Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. SHIB boğaları ayı kuralını bozuyor, %4'ten fazla kazanç boğa rallisini ateşledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. SHIB piyasası yükseliş hakimiyeti ve artan oynaklık görüyor. Bollinger bantlarına bakıldığında, tacirler alt bandın yakınından alım yapmayı ve üst bandın yakınından satış yapmayı düşünmelidir. Olumlu bir CMF notu ve yaklaşan TRI okuması daha fazla yatırımcıyı çekebilir. Güne zorlu bir başlangıç yapan Shiba Inu piyasasındaki boğalar, 0.00001038 civarında destek oluşturmasının ardından erken saatlerde görülen ayı kuralını sonlandırmayı başardı. Bu piyasa yükselişi sırasında, SHIB fiyatı ciddi bir dirençle karşılaşmadan önce 24 saatin en yüksek seviyesi olan 0.00001108'a ulaştı. Bununla birlikte bu yükseliş hakimiyeti, SHIB'nin %4,38'lik bir artışla 0,0000088 değerinde olmasıyla, basım tarihi itibariyle devam etti. Bu olumlu duygu devam ederse, 0.0000108 direnç seviyesi kırılabilir ve sonraki direnç seviyeleri 0.0000150 ve 0.0000200 olabilir. Yine de piyasa duyarlılığı aniden değişirse, SHIB bir düzeltme yaşayabilir ve 0,0000050 ve 0,0000000 destek seviyelerine geri dönebilir. Artış ve tüccarların bir boğa rallisi beklentisi nedeniyle, tüccarlar piyasaya sıçradı ve piyasa kapitalizasyonunda %4,50 artışla 6, 417, 519, 153 ulaştı. 24 saatlik işlem hacmi %31,73 artarak 329, 251, 407 A yükseldi. Bu da yatırımcıların piyasanın gelecekteki gelişme potansiyeli konusunda iyimser olduğunu ve agresif bir şekilde SHIB alıp sattığını gösteriyor. 2 saatlik fiyat grafiğinde Bollinger bantları genişliyor. Üst bant 0,0000115 ve alt bant 0,0000043, piyasa oynaklığının arttığına ve fiyatın bu aralıkta değişmeye devam edebileceğine işaret ediyor. Tüccarlar, bu aralığın dışına çıkabilecek ve olası bir trendin tersine dönmesini önerebilecek önemli fiyat değişikliklerini dikkatle izleyerek, alt bandın yakınında satın almayı ve yüksek bandın yakınında satmayı deneyebilir. Sinyal çizgisinin üzerine çıkan fiyat hareketi yükseliş trendi gösterebilirken, sinyal çizgisinin altında hareket eden fiyat hareketi negatif trende işaret edebilir. Sonuç olarak, tüccarlar ticaret stratejisinin bir parçası olarak Bollinger bantlarını kullanırken sinyal hattına da dikkat etmelidir. Boğa ayı gücü BBP değeri 0.00000003 ve güneye doğru seyrediyor, yükseliş momentumunun azaldığını gösteriyor. Tüccarlar, kazançlarını korumak için kar almayı veya zararı durdurma emirlerini sıkılaştırmayı düşünmelidir.
SHIB'deki yükseliş momentumu, 0,03'lük Chaikin Money Flow, CMF derecesiyle güç kazanıyor ve satış baskısından çok alım baskısı olduğunu gösteriyor. Yakın vadede bu, SHIB fiyatında daha fazla artışa yol açabilir. Bu eylem, tüccarların SHIB piyasasına olan güvenini artırır ve ek yatırımcıları çekerek SHIB belirteçlerine olan talebi artırabilir ve muhtemelen fiyatlarını daha da artırabilir. 0,97'lik TRI okuması pozitif bölgeye yaklaşıyor ve bu da SHIB piyasasının bir yükseliş trendi başlatmak üzere olduğunu gösteriyor. Bu hareket, yatırımcı ilgisini artırabilir ve daha da yüksek SHIB belirteçlerini yükseltebilir. Tüccarlar, artan talep ve daha fazla fiyat artışı potansiyeline yol açan direnç seviyelerini gördükçe, SHIB'in yükseliş momentumu güçleniyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.